Sevinç gidiyormuş, diyormuş ki ben şunu olacağım, ben bunu yapacağım. Yakışır benim kızıma mı?
Evet.
Devamlı.
Evet. Çok hatırladığım bir cümle o.
Ne artısı eksisi ne o lafın sende?
Yani işte babamı biliyorsun zaten, bizim babalarımızın da her şey, doğum günleri falan galiba çok yakın değil mi?
Kaçı seninki?
11 Kasım babam.
Aynı gün.
Aynı gün, tamam işte. Çünkü aynı gün. Çünkü hep aynı anda kutlanıyorlar.
Evet. <coughs> 11 Kasım.
İşte bak 11 Kasım. Bak yani. Şöyle bir cümle hatırlıyorum babamdan hep. Annem daha gerçekçi bir kadındır. Babam da işte biliyorsun clown yani. Clown enerjisi. İşte bak çıktı. Ondan sonra böyle her sabah bir başka meslek seçiyordum ben yani. Çünkü kafa karışık. Çok küçüğüm ama.
Ben kardeşimden sonra ilk defa duydum hem veteriner hem dansöz olmak isteyen bir insan.
Üçüm, dördüm. Evet, ben dansöz olmayı çok istedim. Çünkü hani işte Dormen dansöz.
Ezo'ya Ezo aynı. Veteriner dansöz. Belli bir yaşa kadar öyle geldi.
Ve çok istedim yani. Evet evet. Çünkü neden? İşte Sibel Canlar falan, babam onlarla, işte babam komiklik yapıyor az solistlere kadar, Sibel Can çıkıyor falan ve ben buralarda uyuyorum. Senin gibi yani. Sandalye, biz biraz kazana düşüyoruz ya yani.
Hmm.
Seçeneğin kalmıyor yani. Aslında çok da istiyorsun da.
Tabii canım, istemez.
İstememe varana kadar ki o yolculukta ilk dansöz olmak istedim bu arada. Yani astronottan önce dansöz.
Hmm.
Ve böyle genel tabii ki ikinci astronottu çünkü.
O sıralama çok önemli. <laughs>
Ve kahvaltı masasında itiraf ederdim. Yani işte böyle oyuncular, yani anne baba oyuncularda hani böyle kahvaltı yoktur, öğlen yemeği, akşam yemeği, mesela göremezsin ananı babanı yani, bilirsin bu yoksunlukları.
Yeni fikrini orada açıklıyorsun.
Siz niye normal değilsiniz? Siz niye benim diğer arkadaşlarımın annesi babası gibi 9'da gidip 5'te gelmiyorsunuz? Bir dönem böyle aktı bende. Kahvaltı masasında genelde söylüyordum. Annemi de böyle hatırlıyorum. Annem daha hareketli, babam böyle ağzımın içine bakıyor. İşte bir sabah söyledim, ben dansöz olmak istiyorum. Yani çok istiyorum dedim.
Ve bu ciddiyette mi?
Böyle annem tabak çanak falan düşürdü yani, hani öyle. Çünkü dedim mi olacağım yani, anneme göre böyle. Babam böyle baktı bana. Çok yakışır kızım sana dedi. Büyük bir güç tabii ki bu benim için. Birkaç sene bu böyle devam etti.
Allah.
Gidiyorum geliyorum Maksimlere falan.
Deniyor musun?
Neler yapıyorum? Bunların şeylerini giyiyorum. Eteklerini, elbiselerini. Çünkü hani biraz da tiyatrocu çocuğu olmak, boyanmak, kılıktan kılığa girmek. Kulis faresiyim zaten. Sonra böyle artık çok tanıdık olunca oralar. Bir de böyle evde değiller, saatleri farklı falan. Uzaya o sırada merak sarmıştım. İşte babam bana öyle kitaplar alıyordu. Bir sabah böyle ben dansöz olmaktan vazgeçtim dedim. Annem çok sevindi çünkü kesin olacaktım ya. Ne olacaksın dedi babam. Astronot olmayı düşünüyorum dedim. Annem gene tabak çanak sesi. <laughs> Çok yakışır sana astronot olmak dedi. Demek ki olabilirim dedim yani.
Baban dinlemiyor muydu acaba?
Dinlemez olur mu ya?
<laughs> Çok yakışır kızım deyip.
Dinlemez olur mu? Gayet ilgili de. Bilmiyorum bu arada.
Doğuştan ya da doğuştan pedagoji yüklenmiş babana.
Belki de dinlemiyordu. <laughs> Sürekli çok yakışır yani. Bir müddet de öyle gitti hayatımda. Ondan sonra beni zaten Ali abi, Ali Poyrazoğlu itene kadar sahne. Sende tepki olmuş muydu? Oyuncu olmam tepkisi olmuş muydu?
Yok, ben hep çok istedim de söyleyemedim, belki mutsuz olur babam diye.
Ha, ben de bir dönem o da gelişti. Ha. Ben de bir dönem asla olmayı düşünmeme de gelişti.
Üzülür belki, istemez diye söylemedim. Saçma sapan neler okudum, arkadaşlarım ne seçtiyse gidip onları okudum.
Şaka.
Tabii arkadaşlarımdan ayrılmayayım diye.
Şaka.